Hani sosyal medyayı bu şekilde kullanmaya başlasa nispeten daha anlaşılır olabilirdi.
Evet. Hı hı.
Ama sadece bu şekilde paylaşımlarla hani göz önüne şey çıkınca yeniden doğuşun ne kadar kaliteli olduğu biraz tartışıldı tabii.
İşte aslında en başta onu sormuştum, seni rahatsız eden bir şey var mı diye de bir iletişim uzmanı gözüyle Özgür sen ne diyorsun?
Ben <laughs> katılmıyorum çünkü şöyle bir şey. Evet, Hilal şarkı söylüyor ve şarkı söylemekten para kazanıyordu.
Hı hı.
Ama dünyaya da baktığınız zaman böyle pozlar verip bununla gündem yaratan insanlar var. Hilal bir oyunu
Peki sen iletişimcisi olsan bir albüm çıkarmasını tavsiye eder miydin?
şu anda mı?
Evet.
Hilal şu anda albüm değil de bunun üzerinden çok güzel paralar kazanıyor.
Evet.
Reklamlar paylaşıyor, oyunları çıkıyor, sosyal alemde oyunları çıkacak.
Hı hı.
Böyle bir anlaşmalar yapıyor diye biliyorum.
Hı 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 hı.
Bunu işte bir şekilde kendini gündeme bir oyunla başlayıp o oyunu bir gecede fenomen oldu.
Yani.
Düşünebiliyor musun? Ve bundan para kazanıyor. Bunu paraya çevirdiği için, paraya çeviremeseydi ben ona aptalca bakabilirdim ama bir şekilde para kazanıp bunu sürdürdüğü için de ben başarılı buluyorum.
Ve takipçi artırmak için de bunları yapmak zorunda diyorsun.
Ben de zaten başarısız
Başka hiçbir
Yok
dememiştim
şansı yok.
yok,
aslında.
Başka, evet.
başarısız değil ama işte hani işte ama sana göre kalitesiz, başkalarına göre yani bundan mutlu olan bir sürü erkek var ki takip ediyor.
Kalitesiz demiştim. Tabii ben zaten yorum yapıyorum.
Kaliteli bulabiliyor.
Evet tabii. Bir de hani kalite zaten çok kişisel bir şey.
Dergilere de baktığın zaman bazı dergiler var, biz kalitesiz buluyoruz ama tirajları inanılmaz.
Tabii her şeyde öyle ya.
Yani
Televizyon yapımlarında öyle vesaire de öyle, albümlerde.
albümlerde öyle işte, yani dizilerde öyle varlıklarını şey yapıyorlar.
Serdar'cığım, televizyonlarda mesela bir tarz vardı. Yani kavga etmek, tartışmak, agresif davranmak ki özellikle ben spor yazarı olduğu için spor yazarlarının genellikle bu yolu seçen, bu yolu tercih edenleri ön plana çıkıyordu. Yani işte Toroğlu olsun, Çakar olsun veya onların peşinden gelen, programda kavga etmek, abuk subuk konuşmak.
Hı hı.
Bu sosyal medyaya orada yine bir RTÜK sınırları var. Sosyal medyada çok daha özgürce saçmalayabilirsin.
Bence spor programları muaf ya RTÜK'ten. Ha? <laughs> Bana öyle geliyor, bilmiyorum sanki.
Ya kendisi de yapmadı değil ki. Kendisi de yaptı.
Aynen öyle ya. Yani şimdi öyle konu...
Ben ne yaptım? Ben Adnan Aybaba ile girdiğim bahiste kafasını kazıttım programda yani.
Ya bırak ya. Kafayı kazıttı. Bilmem ne porsuk dedi adama.
Yani.
Ondan sonra da ben işte böyle yolu seçiyorlar. Evet seçiyorlar.
Bak şimdi burada ciddi güzel bir program yapıyoruz. Burada beni kızdırma lütfen.
Peki o zaman ben İsmail'i biraz sıkıştırayım. Yıldıray Punk adlı izleyicimiz demiş ki İsmail abi neden hiç siyasetçi tiplemesi yapmaz ki demiş.
Siyasetçi tiplemesi. Yani şu anda gerek duymuyorum.
Yani böyle bir şeye gerek duymuyorum.
Yani siyasetçilerin hassasiyetinden dolayı mı gerek duymuyorsun, malzeme veren mi yok?
Yani evet, bir de malzeme sıkıntısı var evet. Eskiden böyle değildi tabii ki. Şu anda daha farklı. Eskisinden daha farklı. Malzeme açısından da.
YouTube'da eski televole arşivlerini izliyorum. Tavsiye ederim, bir arayın bakın.
Oo.
Konular, dil, muhabbet, yani imkanı yok.
Evet.
Hayal edemezsiniz biz neler yaşamışız vesaire diye.
Bir daha öyle bir şey olmaz yani.
<laughs> Gerçekten televizyon da çok form geçirdi, değiştirdi. Fırat Topçu demiş ki Serdar abi acil soruyorum demiş. Niyeyse.
Acil.
<laughs> Ama acil soruya bak.
Acil.
Acil soru geliyor. Hayri abi Ninja Warrior'ın yeni bölümleri gelecek mi yoksa tekrar tekrar aynılarını mı izleyeceğiz? Ninja Warrior fenomeninden de bahsetmekte fayda olur.
Şimdi çok Ninja Warrior hakikaten şu anda sosyal medyada çok takip ediliyor ve şeyleri de var. Yani videoları da var. Yeni bölümler geliyor. Sabretsinler, 1,5 ay sonra gıcır gıcır bölümleri aşağı yukarı sanıyorum 50-60 bölüm.
Geliyor.
Fox'ta yeniden başlayacak.
Ayhan'la beraber seslendiriyorsun değil mi?
Evet, Hop Dedik Ayhan benim biliyorsun, ekürüm.
Hop dedik Ayhan'la.
Hı hı.
Radyo Klas'ta da birlikte program yapıyorduk. İsmail Yavuz'la birlikteyken biz de Hop Dedik'le birlikte bir program formatı içindeydik. Vallahi benim çok hoşuma gidiyor. Bak, 23 yıl yazılı basın. 15 yıl Star'daki Özgür o dönem banko plakçılığın başında filan, yani Uzan döneminde. İlk kuruluşundan itibaren 15 yıl orada görsel. Sonra dedik ki ya heyecan. Sen de aynı heyecanı arıyorsun. Yeni atılımlar. Yani girdim baktım. Nedir dedim acaba bizim Serdar'ın bundan sonraki hamleleri, idealleri. Sen de arayış içindesin. Bunun yaşı yok. Ben de arayış içindeyim. Radyoculuğu bunlardan öğrendim. İyi ki de öğrenmişim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok değişik bir olay. Ama sosyal medyanın tadı hiçbir şeyde yok. Sabah 4'lere kadar.
Tadı.
Ben şimdi bir de reyting ölçüm şirketi kurdum biliyor musun?
Uyumuyor. Uyumuyor ya.
Ha ha ha. Hayri Hiçler hayranları. 35 tane gönüllüm var. Gülme ya. Ciddi bir şey anlatıyorum diyorum ya.
Tamam, linki falan varsa söyle de daha da çoğalsın o.
Ve yemin ederim tam 45 gündür şu anda mevcut bir tane ölçüm şirketi var. SBT diye geçiyor. Benim 35 kişi birebir aynı sonuçları veriyor. Böyle bir şey olamaz. Girip bakabilirsiniz. Bir tek gün yanılmadı.
Pekala.
Onlara soruyorsun yani.
Bir ara ona girip
İyi bir de denek diyorum, bozuluyorlar. Ya diyorum, yani denek başka çağrım yapıyor. Onun için bize katılımcı der misin Hayri abi, iştirakçı der misin?
denek.
Ya Hayri abileri oldum, Hayri babaları oldum, Hayri amcaları oldum. Ama hanımla da papaz oldum. Düşünebiliyor musun? Bugüne kadar böyle bir alışkanlığı olmayan bir adam 3 ay önce 3 çocuğun birden itti. Biri web tasarım uzmanı, biri sosyal medya uzmanı, biri blog yazarı. Sen niye evde miskin miskin oturuyorsun dediler. Beni bir attılar.
Şimdi ben başından kalkmıyorum.
Ama mentionlamayı bilmiyor daha.
Hanımla böyle.
Hala öğreneceksin ya.
Ya acemiyim dedim.
Ortaya yazıyor.
Özgür'den de öğreneceğim, Serdar'dan da öğreneceğim, şu kızımdan da bir şey öğreneceğim.
Tamam.
Bak nasıl bir tespit yaptı demin.
Abi ortaya yazıyor. Bak Baki böyle böyle yapma bir daha falan.
Harika.
Lan benim mention'la da ben de göreyim.
Niye mahcup ediyorsun beni burada?
Ben söyleyeceğim dedim sana.
İsmail'i özellikle onun için çağırdık. Yani böyle fazla uç noktalara gidilir.
Hiç yoktu ki. Grubun içinde yoktu. Son anda tombaladan mı çıktı bu çocuk?
Yok canım ya.
Olur mu canım?
Yok yok öyle bir şey yok ama.
Sen bugün tiyatroda değil miydin kardeşim?
Şimdi stüdyodaki bu gerilimli anları haftanın Twitter mesajlarını yayınlayarak biraz serinletmeye çalışacağız.
Tiyatro izledim.
Büşra, eğer annen yemekte ne var soruna var işte bir şeyler diye cevap veriyorsa bil ki önceden kalan ziyan olmasın diye yedireceği yemek var. Dağdaki çoban. Otobüste okuduğun gazeteye yancı olan abiler ablalar gitti. Yerine Twitter'a ortak olanları geldi. Serdar Nalçakar. Hepinizi unfollow edip Erol Köse'yi takip edeceğim. İyi tweetse o çalar zaten. İyi kitapsa filmi çıkar mantığından ilham aldığımı da belirteyim. Selin Köroğlu. Yeni Twitter'a yeni geçtim. Solaklara göre olmuş bu versiyon. CEO'su solak sanırım. Biri söylesin şuna. Kontrolsüz güç, güç değildir. Nazlı. Biri de gelip seni seviyorum demiyor ki teşekkür edip havamıza hava katalım. Serdar Nalçakar. TRT'den mail geldi. Ah, Sosyal Medya TV diye heyecanlandım. Gezelim görelim programı için babaannemi ödünç alacaklarmış. Vermedim tabii. Taylan Kılınç. Melis henüz 15 yaşında. Arkadaşları ona bebeğim, inbox please diyor. Artemis, laptop düşük pil uyarısı verdiğinde yaşadığım paniği dünyaya gezegen çarpsa yaşamam. Büşra, günde 3 bardak çay içmezsem başım ağrıyor, gözüm seyiriyor. Okul bitsin de gideyim hemen memur olayım. Nahiç İçyay. Masumiyet cep telefonu alınca önce açılış notu yazıp sonra bütün melodileri tek tek dinlemekti. Akıllı telefonlar çıktı ve kirlendi dünya. Fulya. İlk görüşte aşka sadece otobüse bindiğim zamanlarda inanıyorum. Başar Çankaya. Sokağımızın güzide bakkalı bakkal Sedat'a Twitter'da reklamını yaparım dedim. Ekmek, sucuk, kola, cips neyin beleş alıyorum? Sedat Bakkal Raks. Hüseyin İncesu. Beslenme saatinde annesinin yaptığı poğaçayı yiyip Kaprisan içen bir nesildik. Biz ne ara bu kadar zalim olduk? Eda Yıldırım. Yıllar yılı burnum kalkık olsun diye de gece yatmadan önce bantlardım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sosyal medya devam ediyor canlı yayında. Saatim 00.46'yı gösteriyor. Bir yandan da arada mesajlarınıza bakıyorum. Anketimizde yayında katılmak isterseniz eğer mağazada işini bekleyen Alex'in fotoğrafından yola çıkarak en hazin anları sormuştuk size. 602 kişi katılmış şu ana kadar. İlk sırada filmin tek uygunsuz sahnesinde annesi salona giren erkek şıkkımız yer alıyor. İkinci sırada da kadınlar tuvaletinin önünde bekleyen erkek var. Bu da yani gerçekten hazin anlardan bir tanesidir. Bir de kalabalık tuvaletlerin kapısında bekleyen erkekler psikolojisi daha da acayiptir. Herkes böyle birbirine bakar işte falan, seninki nerede kaldı falan bilmem ne gibisinden. Enteresan şeyler. Aşağıdaki yorumları da bakmanızı öneririm. Tabii ki birçoğunu biz burada yayında okuyamıyoruz ama sizin de bakmanızda fayda var. Anket sayfamızın linki Facebook sayfamızda yer alıyor. Böyle biraz karışık gibi gidiyor ama size tavsiyem bir tarafta Twitter, bir tarafta Facebook sayfamız açık olursa programı takibiniz de kolaylaşır. Hayri Bey'e şu güncel bir olay olması açısından şeyi sormak istiyorum.
Evet.
Kadınların tribünlerdeki varlığı. Tek merak ettiğim şey şu, evet çok güzel bir şey kadınların tribünde yer alması.
Çok güzel bir şey. Üzüldüğün nokta ne olabilir?
Bu niye bir ceza olarak hayatımıza geliyor?
Ya hakikaten çok yaşayacaksın.
Yani.
Bir de şey.
Konuştuk onu yolda.
Yani kadınların tribüne gelmesi takıma verilen bir ceza.
Peki bayanlara ceza verilirse ne yapacağız?
Takip ediyor musun bilmiyorum.
Tribünlere sokak hayvanlarını falan mı getireceğiz? Yani dediğin gibi niye ceza?
Ben bilmem.
Yani ben bir tek buna karşıyım ama görüntü müthiş güzel.
Pardon, niye ceza? Önce bir onun altını açalım.
Şimdi normal bir maçta ceza veriliyor. Seyircinin yaptığı olaydan dolayı erkekler cezalanıyor.
Evet.
Sonra bayanları kendi elleriyle getirip stada bırakıyorlar. Dışarıda 40 bin cezalı erkek, içeride mutlu 40 bin bayan oluyor. Cezadan dolayı giriyorlar. Ben de istiyorum her zaman girsinler.
Hayır, her zaman girsin de bu çok enteresan bir ceza ya. Yani
Evet. Ödül.
bilmiyorum hani bu Türkiye'ye has bir uygulama mı?
Evet.
Dünyada bunun örneği var mı?
Dünyada yok.
Yok değil mi?
Dünyada yok. Zaten Eylül ayındaki o 41.652 hemen dünya rekoru oldu. Zaten başka bir uygulama olmadığı için otomatikman dünya rekoru oldu.
Yani.
Bugün de tazelemek istediler. Bu sefer Sivas ve Fenerbahçe yan yana oturarak ama sanıyorum o rakamı zorlayamadılar. 35'lerde falan kalmış olabilir ama yaşadığımız ayı düşün, soğuğu düşün. Bir de değil mi?
Evet, ona rağmen çok iyi rakam.
Bir de yani biraz ona rağmen çok iyi bir rakam.
İyi rakam.
Beşiktaş'ın bayanları 3500'dü mesela. O rekabet orada da var. Ben de bugün o bayanlara saygıdan bak kravatımı bir Fenerbahçeli olarak ve karar verdim. Bugün Twitter'da da yazdım. Türk kadınıyla kimse başa çıkamaz.
Ne anlamda?
Her konuda. Her konuda.
Pekala, bunu da kayıtlarımıza geçiriyoruz.
Dümen suyunda gideceksin.
Asla isyan etmeyeceksin.
Ha, her zaman haklı mı diyorsun yani?
Her zaman haklılar.
Tamam.
Her zaman.
Zaten haklı olmasalar da haklı çıkıyorlar bir şekilde.
Doğru.
Öyle bir şey.
Değil mi? Günün sonunda her zaman haklı.
Tabii tabii.
Evet.
Ve dedim ki yani neden siyasiler birçok iş kolunda mesela daha yeni yeni anchor woman'lar, işte genel müdürler, işte dergi yazı işleri müdürleri, bayanların böyle bir ağırlık kazandığı bir 6-7 yıl var. Evvelden bayan ağzıyla kuş tutsa olmazdı. Bir de benim bir özelliğim var. İlk spor yazarı bayanı ben servisimde kendim çalıştırdım. Ben dedim ki sen spor yazarı olacaksın. Saadet Önder diye bir kızcağız. Ondan sonra arşiv uzmanı yaptım. İlk odur. Bak şimdi ekranlarda bayan spor spikerleri, sunucular, evet. Daha sonra biliyorsun baletlere, gösterilere atlıyorlar, şöhreti yakalıyorlar filan. Ama bayana ben kaç sene evvel diye gereken değeri vermişim ve spor yazarı yapmışım. Şimdi onu diyeceğim. Siyasilerde birçok erkekte kadınlardan çekiniyor. Niye biliyor musun? Tepelerine gelir diye. Korkuyorlar.
Pekala. Bu onore edici konuşmanın ardından bir küçük hatırlatma yapayım. Geçen haftaki konuklarımızla beraber özette de izlediğiniz Cahit Bey, namı diğer Sarı Bıyık da aramızdaydı. Dayanamayıp bir amatör gerçek kesit çektik. Birazdan yayınlayacağız. Biz de stüdyoda konuklarla izleyeceğiz. Şunu söyleyeyim, çok lafı geçti diye Eylül'e. Bu yeni tartışmalardan bir tanesi Hayri Bey'in çok kullandığı bayan lafı. Bayan ve kadın arasındaki farkta bir hassasiyetin var mı?
Nedir abi? Ben merak ediyorum. Ben de merak ediyorum.
Yani bu bayandaki sıkıntı baymak fiilinden gelen bir şey mi? Ben mi bir şey kaçırıyorum? Bu niye bu kadar önem kazandı?
Nedenini hiç bilmiyorum. Sadece genel olarak kullanılmaması gerektiğini biliyorum.
Biliyorsun. Mesela evet. Sen bu bir rahatsızlık veriyor mu bayan dendiğinde?
Yok.